Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda uzun zamandır elimde olan ve randımandan memnun kaldığım şu şekilde bir USB test cihazının incelemesini yapacağız. Ürünümüz keweısı ya da nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Keweısı marka. 4 voltla 20 volt arasında test yapabilen ve 0 ile 3 amper arasında test özelliğini destekleyen, süre olarak da 99 saate kadar ekranda bunu gösterebilen ve kapasite olarak da sıfırdan yaklaşık 100 amper diyelim. Bunu bu cihazla test edebiliyorsunuz. Cihazın şu şekilde bir erkek USB kısmı ve hemen arkada da dişi bir USB kısmı var. Burada da yanlışlık olmasın diye giriş kısmı yani in, çıkış kısmı out olarak belirtilmiş ve herhangi bir konumdayken daha önceki verileri silmek için buraya da bir reset tuşu yerleştirilmiş. Şimdi akla şu soru gelecekti. Bu cihazı niye alalım? Bizim ne işimize yarar? Birinci özelliği anlık voltajı taktığınızda görebilmeniz. Yani diyelim ki buradaki USB'ye taktınız. Gerçekten doğru bir voltaj veriyor mu vermiyor mu? Bunu görebilirsiniz. İkincisi, Samsung firması demiş ki bu 5 volt 1.55 ampere kadar çıkış veriyor demiş. Huawei demiş ki en fazla 9 volt 2 ampere kadar çıkış verdiğini söylemiş. İşte biz burada gerçekten bunların bu şekilde kapasitesinin olup olmadığını göreceğiz. Diğer bize bir faydası ise buradaki bütün batarya gruplarında bunu diyelim ki taktık ve bunları şarj etmeye başladık. Şarj esnasında eğer ekranda düşük bir amper göstergesi varsa burada bataryadan şüphelenebiliriz. Yani bataryanın ömrünün azaldığını anlayabiliriz. Bir diğer özelliği ise farklı şarj kablolarında hepsi hızlı şarj teknolojisini desteklemiyor. Yani görüntü olarak birbirlerine benzerseler de akım taşıma kapasiteleri aynı değil. İşte burada kabloların akım taşıma kapasitelerini ölçmeye çalışacağız. Bakabileceğimiz en kolay özelliklerden bir tanesi buradaki adaptörler sağlam mı değil mi, bunun kontrolünü çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Takar takmaz hemen çıkış voltajı hakkında bize bilgi veriyor. Şu an ekranda daha önceki bilgiler olduğu için hemen şuradaki reset tuşuna bastığımda bütün bilgiler sıfırlanıyor. Cihazın ekranında bir anlık voltajı görebilirsiniz. 2. Eğer dişi USB kısmına bir cihaz bağlanmışsa çekilen akım hakkında bir fikir edinebilirsiniz. Üçüncüsü, buradaki işlemin ne kadar süre devam ettiğini görebilirsiniz. Burada dakika ve saat ayar kısmı var. Üçüncüsü ise her USB test cihazında var mı bilmiyorum. Şarj edilen cihazın kapasitesi hakkında bilgi edinebilirsiniz. Şarj aletine taktım.
Bakın bundaki voltaj da 4.97 volt. Mesela bilgisayarlardaki USB çıkışlarının sağlamlığını kontrol etmek için kullanılabilir. Bakın şu an 5.1 volt civarında veriyor. Yine şu şekilde elinizde bir powerbank varsa powerbank'in anlık voltajı hakkında fikir edinebilirsiniz. Elimdeki Samsung şarj cihazı 1.55 amperi destekliyormuş en fazla. Buradaki Huawei'nin de şarj aleti en fazla 2 amperi destekliyormuş ve 9 volta kadar çıkış veriyormuş. Şimdi bunları bir test edelim. İlk önce Samsung marka şarj aletini test edeceğiz. Testi yaparken orijinal bir şarj kablosu kullanmanız gerekiyor. Yoksa çekilen amper değerlerini gerçekten etkiliyor. Elimdeki şarj kablosu Xiaomi'nin orijinal şarj kablosu, hızlı şarj teknolojisini destekliyor. Şimdi iki farklı cihazı test edeceğiz. Bakalım 1.55 ampere kadar çıkış verebilecek mi? Deneyeceğim ilk cihaz bir powerbank. Bakalım bunu uygun bir şekilde şarj edebilecek mi? Sanırım şurası biraz oynuyor. Şöyle tutayım. Evet, cihaz demişti ki 1.55 amperi rahat verebiliyor diyordu firma. Şu an 1.69 1.70 civarında gidiyor. Genelde bu tarz kaliteli markalar istenen değerin biraz daha üzerinde bir amper değeri veriyor. Yani üzerinde 1.55 amper yazsa da bakın burada 0.1 amperlik, yani 100 miliamperlik ekstra bir değer daha yüklemiş. Bu firma kendini korumak için müşterilerden şikayet gelmesin diye bu şekilde genelde yapılıyor. Elimde şöyle Huawei marka bir telefon var. Ona takıyorum. 1.52, 1.55. Yani buradaki Samsung marka şarj aleti üzerindeki istenen amper değerini veriyor. İkinci deneyeceğim şarj aleti Huawei'nin en fazla 9 volt 2 ampere kadar çıkış veren bir şarj aleti. Bakalım sınavı geçebilecek mi? Daha önceki değerleri hemen şöyle reset tuşuna basarak resetliyorum, bizi yanıltmasın. Evet, 1.66 ampere kadar şu an rahat powerbank'imizi şarj etti. Şimdi Huawei marka telefonumuzu deneyelim. Takıyorum. Şu an telefon kendi hızlı şarj protokolünü başlattı. Bakın buradaki voltaj kendisi otomatik ayarladı. 8 volttan bakın şu an 5 voltta kendisi düşürdü. Ve şu anda cihaza 1.46 amper gidiyor. Cihaz buradaki tabii ki hızlı şarj teknolojisini kendisine göre ayarlıyor. Yani bataryanın durumuna göre burada 5 voltumu ya da işte 9 voltumu kullanacağını kendi belirliyor. Şu an yaklaşık 1.5 amperle bunu şarj etmeye başladı. Genellikle bilgisayarların USB çıkışları düşük amper verir ama ne kadar verdiğini hep merak ederdim. Şöyle bir deneyelim bakalım ne kadar Amper verebiliyormuş. Evet, şu an 0.43, yani 430 miliamper civarında bir akım veriyor. Bu cihazın diğer bir özelliği, kabloların taşıyabildiği amper miktarını bununla ölçebilirsiniz. Yani her kablo aynı şekilde amper taşımıyor. Şu an elimde Xiaomi'nin orijinal şarj aleti var. Yuvasına takıyorum ve buradaki telefonu şarja başlıyorum. Bakın şu an telefona 1.34 amper civarında bir akım gidiyor. BİM'den aldım. M orijinal marka bir şarj aleti var. Hiçbir şey değiştirmeden sadece şarj kablosunu değiştirdim. Bakın biraz önce 1.34 amper akım geçiyordu orijinal şarj kablosunun üzerinden. Bunda 0.6 amper geçti. Şimdi aynı şekilde Powerbank'te deniyorum. Bakın şu an verebildiği ancak 0.67, 0.7 ampere kadar anca verebiliyor. Daha fazlasını kablo desteklemiyor. Dediğim gibi burada her kablo aynı amperi taşımıyor. Orijinal şarj kablosu kullanmanızı tavsiye ederim. Benim burada size göstermek istediğim bu cihaz dediğim gibi aynı zamanda bir kapasite ölçen cihaz. Şimdi telefonu bu şekilde şarja takıp bırakacağım. Şarj bittiğinde buradaki miliamper saat düzeyine bakıp bataryanın durumu hakkında bir fikir edinebileceğiz. Bakın şu an yaklaşık 0.96 amper civarında bir voltaj çekiyor. Telefonumuz da zaten yeni şarj olmaya başladı. %2 düzeyinde. Batarya yavaş yavaş dolmaya başlıyor ve buradaki miliamper düzeyi yükselmeye başlıyor. Şarj işlemi yaklaşık 2 saat 35 dakika civarında sürdü. Pilin kapasitesi yaklaşık 2560 miliamper civarında falan. Çekilen akım çok çok minimize oldu. Yani normalde başta 1,5 amper civarındaydı. Muhtemelen şu an ben telefonu dokunduğum için belki farklı bir akım çekiliyor olabilir. Süreyi görebilmek, kapasiteyi görebilmek ve çekilen akımı görebilmek gerçekten bu cihaz için mükemmel bir özellik. Yani içindeki batarya bitmiş olsaydı, özelliğini yitirmiş olsaydı bu kadar yüksek değerler göremeyecektik. Elimde şu şekilde çocuklara ait basit bir oyun konsolu var. İçerisinde şu şekilde 1020 mAh saatlik bir lityum pil var. Micro USB şu şekilde takıyorum. Cihazın bataryası o kadar kötü durumda ki yaklaşık 140 mAh, 110 mAh civarında şu an bir akım gidiyor. Normaldeki içindeki batarya sağlam olmuş olsaydı buradaki amper değerinin çok daha yüksek olması lazım. Yani 110 mAh ile bu batarya 10 saatte falan şarj olur. Normalde 1 saatte falan bu şarj işlemi bitmesi lazım. Yani bizim buradan anlayacağımız şey bu içindeki bataryanın durumunun kötü olduğu. Beklenip buradaki miliamper değerine bakıp da bu sonuç ölçülebilir ama şu an genel kanaat buradaki bataryanın Ömrünün bitmiş olduğu. Evet, USB test cihazımızı birçok konuda ve birçok şeyde denedik. En azından bunu atölyenize alıp almayacağınız konusunda bir fikir edinmiş olduğunuzu düşünüyorum. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.